Çok sıcakmış ya.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzel görünüyor.
Çok beceriklidir benim karım. Elinden her iş gelir. Zaten sizi çağırmak da onun fikriydi.
Öyle mi?
Evet.
Her başarılı erkeğin arkasındaki o başarılı kadın bu evde siz oluyorsunuz demek ki Alize Hanım.
Hayır, ben yanındaki kadın oluyorum. Ben kimsenin arkasına saklanmam Tarık Bey.
Tarık değil ya, Bahtiyar, Bahtiyar. İsmin doğru söyle kızım.
Küçükken benim tahtaya çıkmak gibi bir korkum vardı. Zannederdim ki herkes bana bakıyor.
Ha. Bizim Sarp Efendi de o yüzden tahtaya kalkmıyor demek ki.
Sizin herhalde kolej falandı değil mi? Hayır biz de bu Pars'ı koleje moleje yatılıya bir şey verelim diyoruz da bakiyemiz yetersiz.
Yeter. Ne var? Mucize. Boş boş konuşup durma. Bir tek senin tabağındaki yemek soğudu. Car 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 konuşmaktan.
İşte biz de böyle bir aileyiz. Birbirimize takılmadan duramıyoruz.
Evet.
Ben bayıldım. Yani çok sevdim sizleri. Sayenizde de böyle kalabalık, sıcak bir aile sofrasına oturmuş oldum. Davet için tekrar çok teşekkür ederim.
Niye? Sizin aile kalabalık değil miydi?
Değil. Hatta bir ailem olduğunu söyleyemeyiz. Sabahları gördüğüm ilk yüz yine aynadaki kendi yüzüm. Eşim de yok. Dolayısıyla evladım da yok. Olduramadık.
İşte kısmet.
Ya o yangın da talihsiz bir zamandı, doğru söylüyorsun. Siz yangından sonra mı ayrılmıştınız Esma'dan?
O ne demek dedeciğim?
Şimdi yangından evvel Bahtiyar Bey oğlumla Esma nişanlıydılar. Ama sen tabii hatırlamazsın onu. <clears throat>
Yangından sonra ayrıldılar demek ki.
Evet.
Sen de üstüne gidip adamı üzme.
Siz <laughs> annemle babamın kusuruna bakmayın. Arada böyle bir gidiyorlar geliyorlar.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bana bak, üzülme be. Kader böyleymiş, bırak boş ver. Hem bak paran cebinde kaldı ne güzel. Yeğenim görmüyor musun? Şuna para yetiştirecek diye çocuk sabah akşam çalışıyor. Kızım sen artık zengin değilsin, anla şunu. Baktınız bitti yok.
Yeter.
Ne var be? Ha, dobra kadınım ben.
Haberlerde gördüm ama tadınızı kaçırmamak için hiç o mevzuyu açmadım. İş hayatında bazen böyle şeyler olur. Yani çok sıkmayın canınızı. Hem ne demişler? Hatasız kul olmaz.
Doğru. Ama benim babam Nurettin Soner. O asla böyle bir hata yapmaz. Size de onu araştırmanızı öneririm. Hakkında en ufacık kötü bir şey bulamayacaksınız.
Öyle mi?
Hah. Şuradan sosyal medyana ekler misin? Nurettin'i sildim, yer açıldı. Ekle canım hadi.
Maalesef ekleyemem çünkü benim bir sosyal medya hesabım yok.
Aa, niye?
Aa, bu dönemde sosyal medya hesabınız yok yani, öyle mi? Hem günümüzde bütün büyük iş insanları reklamını oradan yapıyor.
Çok ciddi bir zaman kaybı olarak görüyorum. Artı o işlerden hiç anlamam.
Ay çok şanslısınız ki ben çok iyi anlarım. Hemen size bir tane açabilirim. Benim telefonunuzu 2 dakikama bile almaz. Hemen yapayım şöyle verirseniz eğer telefonunuzu.
Alizeciğim, Alizeciğim, bir sakin olur musun? Demek ki Tarık Bey istemiyor sosyal medya açmak.
Ya Bahtiyar, Bahtiyar, Bahtiyar. Aa.
Bize inanmıyorsunuz ama işte kanıtı. Bahtiyar sağlaktı. Siz de çorbanın kaşığını sağ elinizle tutuyorsunuz.
Çok güzel.
Anneciğim ama yani hemen hemen herkes sağlak. Siz bizim kusurumuza bakmayın Tarık Bey.
Senin her konuda fikrin var. Her konuda.
Rica ederim. Bence siz çok sıcak, birbirine bağlı, çok güzel bir ailesiniz.
Öyledir, öyledir tabii. Biliyor musunuz? Serkan da yıllar sonra annesine kavuştu. Benim Hayri dedem de o zamanlar ben Türkan anneyi gördüm derdi ama kimse ona inanmamıştı.
Telefon çalıyor.
Ben bakarım.
Bahtiyar evladım, oradan ekmeği uzatır mısın bana?
Buyurun.
İşte ispatı. Eğer Bahtiyar değilseniz niye ekmeği uzatıyorsunuz?
Peki tamam, itiraf ediyorum. Çok kötü yakalandım. Pes.
Hala?
Canım.
Ya Allah'tan başka bir şey isteseymişim olacakmış ya. Aranan hala ayağıma geldi.
Aa, hayırdır? Ne oldu böyle? Çok mu özledin sen beni bakayım? Hı?
Ah, Esma Hanım mı geldi? Onun sesine benzettim ama.
Esma Hanım?
Esma Hanım Alize'nin halası. Herhalde sürpriz yapmış bize.
Pastanı unutmuşsun pastanede, onu getirmeye geldim.
Tamam, teşekkür ederim. Hatta sen de gel hep birlikte yiyelim, ha ne dersin?
Yok hayatım ya, çok yorgunum. Ben gideyim eve. Başka bir zaman.
Aa, ama başka zaman her şey için çok geç olabilir halacığım. Benim seninle tanıştırmak istediğim çok önemli biri var içeride. Tarık Bey, Serkan'ın patronu. Hadi gel.
İyi tamam.
Ay, gel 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 halacığım, olur mu öyle şey ya?
Ay tamam. Alize çekiştirme tamam, iyi girerim 2 dakika madem.
Müsaadenizle.
Aa, ayol nereye gidiyorsun? Bana bak Tarık. Gel ben sana evi gezdireyim ama zaten 3 saniye sürer. Gel.
İzin verir misin?
Ya bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Kahve içer. Sevmedin değil mi yemekleri? Dibek kahvesi var ama bunlarda yok.
Hanımefendiciğim izin lütfen.
Hay Allah ya. Rahatsızlık vermese miydim ben acaba? Şimdi kalabalıksınız da.
Ay olur mu öyle şey halacığım ya? Sen yabancı mısın?
Tarık Bey siz iyi misiniz? Birden böyle bir panik yaptınız.
Tuvalet yani söylemeyeyim dedim ama hanımefendi ısrar edince.
Koridorun hemen solundaki kapı. Karşınızda kalacak.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Hay ben böyle işin. Esma kızım sen nereden çıktın ya? Hale bak, fare gibi kapana kısıldım burada. Mesut, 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 Mesut. Alo Bekir. Bak beni iyi dinle. Tamam mı? Tek bir hata bile istemiyorum. Şimdi.
Yahu çok hızlı yedik çok.
Pasta da geldi. Şöyle.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Biriniz yeni bir parfüm falan mı sıktı? Böyle çok tanıdık bir koku geliyor burnuma.
<laughs> Senin eski nişanlın Bahtiyar'ın kokusu o.
Ne?
Aman yok bir şey. Babam Serkan'ın patronu senin eski nişanlın sanıyor da.
Ay ne ilgisi var Hayri Bey amcacığım?
Aslında olur biliyor musun? Bak çok hoş adam. Zengin de. E sen de fena sayılmazsın. Hatırlat da ben bir ara sizin çöpünüzü çatayım, tamam?
Tamam hadi kalkın gidiyoruz.
Olur mu öyle şey ya? Daha Tarık Bey gelecek. Çıkmasını bekleyelim, hep beraber oturalım. Hem hala seni tanıştıracaktım ya. Ayıp olur.
Aman o da yemek bitti hala çıkamadı. Kesin senin çorbandan zehirlendi.
Ay çok affedersiniz.
Efendim?
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kimsiniz?
Komşuyum ben Esma Hanım. Pastaneye hırsız girdi, yetişin. Her yer tarumar.
Ne? Hırsız mı girdi?
Hırsız mı?
Ne oldu be? Ay, polis çağırdınız mı peki?
Vaziyet çok kötü, hemen yetişin.
Alo, alo?
Ne oldu hala? Nereye hırsız girdi?
Pastaneye hırsız girmiş. Mahvolduk, bittik ya. Benim hemen gitmem lazım.
Öyle bir başınıza gitmek olmaz Esma Hanım, ben sizi bırakırım.
Aa, olur tamam.
Askerler düşman sınırını ihlal etti. Bu bizim savaşımız. Yürüyün, hücum. Hücum, Allah Allah Allah.
Dur yavaş, yavaş.
İyi hadi aldım yürü.
Allah Allah Allah, yürü bak, yürü yürü. Koş.
Baba siz geçin, Tarık Bey çıksın, biz de geliyoruz.
Tamam, siz de gidin. Tamam, bana haber verin ama olur mu? Neymiş ya böyle?
Bu kaçıncı hırsızlık olayı arkadaş? Dadandılar bizim mahalleye iyice.
Ne oldu? Bir fırtına çıktı da herkes sığınaklara mı gitti?
Vallahi onun gibi bir şey oldu Tarık Bey. Ablamla Esma Hanım'ın dükkanı var. Oraya hırsız girdi. Apar topar herkes oraya gitti.
Sen ne diyorsun Serkan? Olacak şey değil. Ne duruyoruz? Hadi biz de gidip bakalım.
Ay bence hiç ayak bağı olmayalım. Hem bazen en büyük iyilik hiçbir şey yapmamaktır. Sonra böyle her şey birbirine karışıyor, küslükler oluyor falan.
Sen çok zeki bir kızsın Alize. Çok zekisin. Sen de çok şanslısın Serkan. Bu da galiba kopan fırtınadan sağlam kalan tek şey. Öyle mi?
Öyle gözüküyor. Buyurun o zaman artık pastayı yiyelim, ne yapalım?
Teşekkür ederim.
Tabii. Biz de ne fırtınalardan sağ çıktık ama değerimiz bilinmiyor tabii. Neyse.
İnsan fırtınanın ta kendisiyle evli olunca ölmeyi göze alıyor tabii.
Gençler, siz birbirinize sırılsıklam aşıksınız. Bu birbirinize bakışlarınızdan, gözlerinizin içinde kaybolmanızdan o kadar belli oluyor ki... Vakti zamanında gözlerine baktığımda kaybolduğum birini hatırlattınız bana.
Ha. Hani şu bir türlü olduramadığınız hanımefendiyle bir anı mı acaba?
Alize iyidir, hoştur ama bir kusuru vardır. Çok meraklıdır kendisi.
Siz siz olun. Aşkınızın arasına üçüncü şahısları koymayın, olur mu? Hatta bu bir aile büyüğünüz bile olsa bunu yapmayın.
Hah, işte benimle aynı dili konuşan birisi daha. Konuşun Tarık Bey.
Konuşayım Serkan da şu beylik meylik yani benim bildiğim beylikler ortadan kalkalı çok oldu. Biz de şu aramızdaki beyi kaldıralım istersen ha. Bana abi diyebilirsin.
Eyvallah.
Bir abi olarak size tavsiyem kimseyi dinlemeyin. Sadece bunun sesine kulak verin. Çünkü burası ömrünüz boyunca size asla yalan söylemeyecektir.
Sizin hikayeniz ne peki? Siz neden kalbinizin sesini dinlemediniz?
Üçüncü şahıslar araya girdi diyelim. Onlar bunun sesini susturdular diyelim. Onunla aramıza girdiler diyelim.
Onun bir ismi yok mu?
Alizeciğim ne yapacaksın ismini? Hayrına çeşme mi yaptıracaksın sen de?
Ha, yani adı bu kadar mı anılmaya değer biri değil?
Tam aksine. Adını anarsam ve o benim buralarda olduğumu duyar da karşıma çıkarsa, ben de onun gözlerine bakarsam yine kaybolurum diye korkuyorum.
Gözleri ne renkti peki?
Alize.
Ne var ya?
Ama.
Kahverengi. Kahverenginin en koyu tonu. Teni de beyaz. İsmi de Sema.
Sema.
Sessiz olun. Bu abinizin sözlerine kulak verin. Yoksa günün birinde biri gelir, onun göz rengini size sorar. Delikanlı, öyle bir durumda başını kaldırıp gökyüzüne bile bakamazsın. Biliyor musun?
Merak etmeyin. Bizim aile büyüklerimiz bizim iyiliğimizi ister hep.
Zamanında tanıdığım çok zeki bir kız bana aynen şöyle söylemişti. Bazen en büyük iyilik hiçbir şey yapmamaktır.
Dünya dönüyor.